Merhabalar, ben Doktor Ömer Önder. İstanbul Esenyurt Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü öğretim üyesiyim. Sınava çok az kaldı. Artık günler sayılı. Yoğun stres altında olduğunuzu biliyorum. Stresinizi yönetmek için ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama çok kritik bir önerim var sizlere. 2019 yılı Scientific American dergisinin de bilimsel olarak önerdiği bir nefes tekniği önereceğim sizlere. Nefes tekniğimizin adı 365 nefesi. Her bir rakamın bir anlamı var. 365'in de başka bir anlamı. 365 demek bu nefesin her gün yapılması gerektiğinin altını çiziyor. 3, bu nefesin günde 3 kez uygulanacağının altını çiziyor. 6, dakikada 6 nefes alınması gerektiğini hatırlatıyor. Dakikada 6 nefes ne demek? 5 saniyede alıp 5 saniyede vermek demek. Bunu başaramıyorsanız 4 saniyede alıp verebilirsiniz başlangıçta. Sonra giderek rahatlayacaksınız ve 5 saniyeye oturacak nefes alma verme süreleriniz. Peki ne kadar süreyle yapacağız bu egzersizi? 5'er dakika. Günde 3 kez 5'er dakika, dakikada 6 nefes alıp vereceksiniz. Bilimsel olarak da etkisi kanıtlanmış, stresinizi yönetmenize çok ciddi destek verecek, çok kolay uygulanabilir bir nefes tekniği. Unutmayın, nefesinizi burnunuzdan alıp burnunuzdan vereceksiniz. Sonsuz başarılar diliyorum.